Yeni bir haftadan herkese merhaba. Reprezant Bey kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen hafta herhangi bir içerik paylaşmadım. Çünkü birçoğumuzun canını sıkan olaylar yaşandı. Açıkçası futbola odaklanmakta zorlandım ve bu yüzden de herhangi bir video paylaşmadım. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. 301 genç arkadaşımız bayramı ne yazık ki ailelerinden ayrı geçirdi tutuklu oldukları için. Hala da bu arkadaşlarımız tutuklu olduğunu hatırlatmak isterim. Bu olay beni derinden yaralıyor. Umarım en yakın zaman içerisinde adalet yerini bulur ve bu arkadaşlar da özgürlüklerine kavuşur diyorum ve yavaştan da videoya geçeceğim. Bu videoda birazcık Trabzonspor maçına değineceğiz. Onun haricinde kupa maçındaki Beşiktaş maçına değineceğiz ve önümüzde oynayacağımız Antep maçına değineceğiz. Öncelikle Trabzonspor maçıyla başlayalım. Trabzonspor maçında bir birlik bir sonuçla ayrıldık Avni Erker Stadyumunda. Aslında maç öncesinde kime sorsak bu maçtan beraberliğe okey miyiz diye belki de birçoğumuz okey olduğumuzu söylerdik. Ancak maçın ikinci yarısında özellikle galibiyetin de içten bile olmadığını gördük. Ama ne yazık ki beraberlikle ayrıldık. Biraz maçın içerisine bakalım. Göztepe'nin oyun içerisinde bazı değişiklikler benim de gözüme çarptı. Özellikle cezalı oyuncularımız olduğu için sol tarafta Nazım'la sağ tarafta Ogün'le başladık. Bu başlangıç sadece isimler üzerinden bir değişiklik değildi. Konumlanma üzerinde de bir değişiklik vardı. Çünkü hem Nazım hem de Ogün Göztepe'nin kanat beklerinin normalden olduğundan daha da ön tarafta konumlandılar. Bu da Trabzonspor'a, daha doğrusu Göztepe'ye çalışmış Trabzonspor'a çok fazla avantaj yarattı. Siz de fark etmişsinizdir ki ilk yarıda özellikle hem Vişça tarafında hem de Zubkov tarafında çok fazla kanat organizasyonları gerçekleştirdiler. Çok fazla üzerimize geldiler. Hem Ogün hem Nazım bu sebeple de ön alanda yakalandıkları durumlar oldu. Aslında takımımız ilk yarı içerisinde birazcık oyuna adapte olamamış gibiydi. Bu yüzden de Trabzonspor üstümüze gelmeye devam etti. Baskı altında da aslında hatalar da geliyor. Bizim takımımız genç bir takım olduğu için üzerimize çok fazla baskı yapıldığında pas hataları da oluyor. Bu yüzden de Trabzonspor'un ilk yarısı aslında gole kadar bizim için can sıkıcıydı. Ancak Romulo'nun yaratmaya çalıştığı bir pozisyonun devamında Ogün Vişça tarafından yerde kaldı ve penaltıyla golü bulduk. Tam golü bulduk diye sevinirken de bir dakika sonra, daha doğrusu hemen santrada Trabzonspor o bahsettiğimiz kanat organizasyonu ile birlikte skoru 1-1'e getirdi. Orada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Trabzon'un sol beki yaptığı 2'ye 1'lerle birlikte çok iyi bir bindirme yaptı ve sol bekten başladığı bindirmesinde sağ açıkta bulunan Zubkov'la topu buluşturdu. Ve o top Zubkov'a gelene kadarki süreçte Nazım çok işte o bahsettiğim yerleşim hataları ya da yerleşim değişikliği mi dersiniz, nasıl adlandırırsınız bilmiyorum.
Bu sebeple çok fazla önde yakalandı. Ve Zubkov da çok güzel bir tek vuruşla birlikte aslında skoru eşitleyen golü getirdi. İlk yarıyı da aşağı yukarı bu tarz bir oyun yapısıyla tamamladık. Ancak ikinci yarıya geçtiğimizde tam da bu dakikadan sonra aslında işler Göztepe'nin istediği gibi oldu. Oyunu ele aldık. Daha fazla üretmeye başladık. Sonuca gitmeye çalıştık. Hatta son dakika bile sonuca gitmeye çalıştık. Ama ne yazık ki galip gelemedik. 1-1'lik skorla Trabzon maçından ayrıldık. Yine en başa döndüğümüz gibi, dediğimiz gibi Trabzon maçından 1 puan alacağız deseydik herhalde birçok kişi itiraz etmezdi. Bu maçta bu skorla tamamlandı. Daha sonrasında hafta içi Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la karşılaştık. Yine beklediğimiz bir kadro vardı. Miroşi sakat olduğu için maçta yoktu. Yine Doğan oynadı o bölgede. Bu sefer kanat beklerimiz dönmüştü. Sol tarafta İsmail'i, sağ tarafta Nilsen'i gördük. Nazım ve o günden farklı olarak. Defans kurgumuz yine aynı bir şekildeydi. Kalede sürpriz olarak Arda vardı. İleri taraf yine beklediğimiz gibi Juan, Romulo ve Tijanic üçlüsünden oluşuyordu. Maçın hemen başında biz kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık ama Beşiktaş kendi oyunundan farklı olarak topa sahip olarak maça başladı. Twitter'da da bundan bahsetmiştim. Beşiktaş daha çok topa sahip olan takımlara karşı iyi bir oyun sergiliyor. Top kendilerinde olduğunda pozisyon üretmekte zorlanıyorlardı. Ancak bize karşı etkili bir şekilde başladılar. Biz de oyunu geride kabul ettik. Biz geride kabul ettikçe Beşiktaş'ın atakları daha da sıklaşmaya başlamıştı. Ta ki kırmızı kart olana kadar. İşte bizim oyun planımızın meyvesi o dakikada ortaya çıktı. Geriden vurulan uzun bir topla birlikte Romulo topu geriye doğru aşırttı ve daha sonrasında Juan son adam Tayyip'le birlikte birebir kaldığında Tayyip'in de amatörlüğüyle birlikte bir kırmızı kart oldu. Ve o saatten sonra 10 kişi kalan Beşiktaş'a karşı tamamıyla oyun kontrolünü elimize aldık ve gerçekten istekli, arzulu bir Göztepe olarak oynamaya başladık. İkinci yarı bu istek ve arzu daha da üst seviyelere çıktı. Daha çok üretmeye, daha çok gol bulmaya çalıştık. Ve sonuçta da 4. golümüz iptal olsa da o maçı da bu şekilde galibiyetle kapattık ve 49 yıl aradan sonra Göztepe Türkiye Kupası'nda yarı finalde ve Trabzonspor'la karşılaşacağız yine. O maçın analizini de yapacağız. Şimdi hafta başında Antep'le oynayacağız. Antep'te Selçuk İnan'ın gelişiyle birlikte aslında düşme potasından yukarıya doğru çıktı. Daha da ivmeleniyorlar. Son hafta mağlubiyet alsalar da onlar da puanlarını topladılar bizim aksimize. Bizim de geri dönüş ateşimizin ben yanacağını düşünüyorum. Bu Beşiktaş maçının bir fitil olacağını düşünüyorum. Nasıl bir Gaziantep bekliyorum? Öncelikle isterseniz 11'leriyle başlayalım. Kalelerinde genç bir kaleci var. Burak Bozan var. Burak Bozan'ın kalede olmasını bekliyorum. Sağ bek mevkiinde eğer bir sakatlık olmazsa Mbakata'nın oynamasını bekliyorum. Stoper'de ise Bruno Viana, yanında da Arda'nın oynamasını bekliyorum. Sol beklerinde yeni transferleri Husic'in oynamasını bekliyorum. Bizim için sevindirici bir haber.
Ön liberolarında Ndiaye olmayacak. Ndiaye aslında Gaziantep için orta sahanın bel kemiği diyebiliriz. Hem defansif anlamda hem de topla dikine kat edebilmesi noktasında Gaziantep'i hücum bölgesine taşıyan en önemli oyuncu aslında Ndiaye ve bu maçta kart cezalısı olacak. Ndiaye oynamayacak. O yüzden orada da yeni transferleri oynayacak. Hemen ismini söylüyorum. Dobi'nin oynamasını bekliyorum. Onun haricinde ön tarafta dörtlü bir yine ofansif hat bekliyorum. Sol tarafta Lungoyi, onun yan tarafında Maxim oynayacak. Maxim'e özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Tıpkı Eyüpspor'daki Mehmet Yem'e benzeyen, Süper Lig'i gayet iyi tanıyan bir oyuncu. Kendini çok rahat bir şekilde yere bırakabilir, çok rahat bir şekilde foul olabilir. O yüzden bizim Göztepe'li oyuncuların bu noktada dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Yine tehlikeli bir ayak Maxim'in yanında olacak. O da Kozlowski. Kozlowski'yi de Maxim'in yanında ofansif orta saha gibi, hatta böyle biraz daha 8'e kırılır şekilde bekliyorum. Sağ kanatta ise hızıyla birlikte etkili olmaya çalışacak Sorescu'yu bekliyorum. Forvet'te de Okereke olacaktır diye düşünüyorum Gaziantep cephesinde. Nasıl bir oyun planları var? Bunu birazdan yan tarafta çıkacak görsellerle de göstereceğim. Oyun planı olarak aslında şöyle bir hücum karşılamaları var. Kaleciye direkt ön alanda baskı yapmıyorlar. Daha çok ön tarafta bazen 2, bazen 3 oyuncuyla birlikte prese çıkıyorlar ve defans oyuncularına baskı kuruyorlar genelde. Bu baskıyı kim yapıyor? En önde bulunan Okereke yapıyor. Okereke'nin yanına bazen Maxim çıkıyor ya da öbür taraftan Kozlowski de geldiğinde bazen de üçlü bir şekilde ön alan baskısını yapıyorlar. Dediğim gibi kaleciye kadar basmıyorlar. Stoperler üzerinde baskıyı başlatıp daha sonrasında arkada kompakt bir yapı bırakmaya çalışıyorlar. Onun haricinde oyun kurulumu safhasında ise özellikle Konyaspor maçında daha çok dikkat ettim. Hep dikkat ediyordum ama Konyaspor maçında daha çok gördüm. Geriden oyun kurmakla çok uğraşmıyor Gaziantep. Bizim maçımızda da aslında topu bize bırakmalarını bekliyorum. Bizim çok sevdiğimiz bir durum değil bu ama artık kendi evimizde oynadığımızda rakipler de bizi analiz ettiği için bu duruma alışmış olmamız gerekiyor. Daha çok topla oynamamız gerekecek. Daha çok top bizde olacak. Gaziantep bizi geride karşılayıp bizim 3. bölgede yaptığımız top kayıplarıyla birlikte kanatlara ya 2'ye 1'lerle, bunu da yine görselle de aynı şekilde göstereceğim. Sol bekten yanına yanaşan, eğer sol taraftaysa Hus için Maxim'in yanaştığı ve daha sonrasında Lungoyi'ye giden ve daha sonrasında arkadan bekin bindirdiği organizasyonlar görebiliriz. Keza bunu sağ tarafta Mbakata Kozlowski'ye, Kozlowski'den de oradan Sorescu'ya giden bindirmeleri de göreceğiz. Kanatları kullanmaya çalışan bir takım. Hızlı bir takım ön alanda. Özellikle Sorescu ve Lungoyi birebir de etkili olabilen oyuncular. O yüzden bizim kanat beklerimize bu maçta ekstra 3 düşüyor. Beşiktaş maçında demiştim Doğan ve Deniz'e çok iş düşüyor diye. Gaziantep maçında da sağ kanat bekte oynayacak olan büyük bir ihtimalle Nielsen olacaktır. Nielsen'e çok büyük iş düşecek. Sol kanat bek mevkisinde ise İsmail'e çok büyük iş düşecek. Kanatları kullanmaya ihtiyacı olan bir takım olduğunu söylemiştik. Onun haricinde ön alanda yakalandığında Gaziantepspor'un geriye koşma noktasında da problemleri var. Çok stoper mevkisindeki oyuncular hızlı oyuncular değil. O yüzden işte bizim de onlar hücumdayken kaptığımız toplarla 2 pasla ya da 3 pasla direkt golü düşünmemiz gerekiyor. Bruno Viana ve Arda noktasında hızlı stoperler olmadığı için bunda da bir görsel aldım Konyaspor maçı kesitinden. Geriye koşmaları zor olacaktır. Yani taktiksel açıdan şunu söyleyebilirim. Aslında her iki takımın da istediği oyun yapısı aynı. Rakip topla oynasın. Biz kazandığımız topla Göztepe uzun merkeze doğru top vurup orada inen stoperler arasındaki mücadeleyle ya biz indirelim ya da ön alanda baskı yapıp hemen 3. bölgede kaleye gitmeye çalışalım. Gaziantep biraz daha farklı. Rakip yine üstümüze gelsin. Biz de geride kazandığımız toplarla bir taraftan Lungoyi'yi kaçıralım, bir taraftan Sorescu'yu kaçıralım. Kanatlardan oyunu genişletelim. Daha sonrasında ya diagonal pas atıyorlar ya da çizgiye kadar inmeye çalışıyorlar. Her iki tarafta aynı benzer oyunları isteyen takımlar olacak. O yüzden ben taktiksel bir savaş olacağını düşünüyorum. Ama bizim Avrupa umudunu söndürmemek için, bu ateşi yakmak için son şansımız. Gaziantep maçını evimizde oynayıp bir seriyi burada başlatabiliriz. Hazır Beşiktaş maçının moraliyle birlikte, kendimize gelen özgüvenimizle birlikte bu maçı kazanabiliriz. Benim taraftarlardan ricam naçizane şu olabilir. Kenetlenmeye devam edelim. Bu takıma inanmaya devam edelim. İşte Beşiktaş maçında gördük. Ne kadar kırmızı kart da olsa oyunu istediğimizde, arzuladığımızda gerçek Göztepe'nin neler yapabileceğini hepimiz gördük. Bunu Gaziantep maçında da devam edelim. Belki bu sene gideceğiz, belki önümüzdeki sene gideceğiz ama ben yolun sonunda gerçekten Avrupa'nın olacağına inanıyorum ve bunun hayalini de şimdiden kurmaya başladım. Umarım hepimizin hayalleri gerçekleşir. Umarım hepimiz istediğimize ulaşırız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Reprezant Bey kanalına abone olup diğer videoları da takip etmek isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.